Milli Savunma Bakanlığı haftalık bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdi. Amerika ile İran arasındaki tansiyonun zirve yaptığı bir dönemde. Yarın Türkiye kritik bir ziyarete de ev sahipliği yapacak. Bu iki önemli başlığa dair gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Ekip arkadaşımız Şener Çetin bu başlıklara dair bir yayın hazırladı. Şener, kolaylıklar dileyelim ve notların için sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkür edelim. Şu anda Milli Savunma Bakanlığı'nın Armoni Mızıka Komutanlığı önünden yerleşkesinden gerçekleştiriyoruz yayınımızı iki yüzüncü yılı hasebiyle. Tabii Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları var. Bu açıklamaları paylaşacağız ama öncesinde yarın yine kritik bir gün. İran ve A B D hattında tansiyon her geçen gün daha da yükseliyor. Bu gelişmeler yaşanırken Ankara yarın önemli bir ziyaretçiyi ağırlayacak. Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi Türkiye'ye gelecek. Tabii bu ziyaret önemli. Zira İran'ın huzur ve istikrarı önemli. Türkiye'de bu anlamda buna da önem veriyor. İran'ın kalıcı huzura ve istikrara ulaşması noktasında yine aynı zamanda İran'la Türkiye arasındaki ikili ilişkilerde masaya yatırılacak. Bunu da ifade edelim. Hali hazırda geride bıraktığımız yıl yaklaşık beş milyar dolar bir ticaret hacmi olmuştu Kasım ayı itibariyle. İşte bu hedefinde otuz milyar dolara kadar çıkarılması planlanıyor. Yarınki bu ziyarette birçok mesele de ele alınacak. A B D ve İran arasında yaşanan gerilim de özel olarak kapsamlı bir şekilde ele alınacak. Bir diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık geleneksel bilgilendirme toplantısı yine devam etti. İşte az önce de ifade ettiğimiz gibi Mızıka Komutanlığı yerleşkesinde gerçekleştirildi. Aslında bölgesel güncel gelişmelere ilişkin dört önemli başlık açıldı. Hangi başlıklar açıldı? Hemen Suriye'den başlayalım dilerseniz. Zira Suriye'de kalıcı istikrarın da sağlanması kritik öneme sahip. Bu anlamda e, bakanlık kaynaklarının yapmış olduğu açıklama var. Özellikle on Mart ve on sekiz Ocak mutabakatlarına uymayan S D G terör örgütünün on beş gün süren e, o yine ateşkes sürecini de ihlal etmeyi sürdürdüğü ve bu sürecin de aslında entegrasyon sürecini e, olumsuz yönde etkilediği belirtildi. Bakanlık kaynakları tarafından her zaman ifade ettiğimiz gibi Suriye'de meydana gelen gelişmeleri sahada yakından takip ediyor. Bölgedeki birliklerimiz, personelimiz ve hudutlarımızın güvenliği için her türlü tedbiri alıyoruz ifadeleri kullanıldı. Bakanlık kaynakları bu bilgileri paylaştı. Bir diğer yandan Yunanistan'ın Ege Denizi'nde yine uluslararası ihlalleri devam ediyor. Bu anlamda e, Türkiye'nin ilan etmiş olduğu bir Navtex var ki Yunanistan basını iki yıl süreyle e, işte yayınlandığını iddia etti bu Navtex'in. Bakanlık kaynakları bu iddiaları da yayın, yalanladı. Bunu ifade edelim. İki yıl olmayıp süresiz olarak yayınlandığı belirtildi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin deniz yetki alanlarından kaynaklanan hak ve menfaatlerini yok sayan tek taraflı faaliyet ve girişimleri uluslararası hukuk çerçevesinde etkisiz kılmaya devam edecektir ifadeleri paylaşıldı.
Türkiye bölgesel anlamda bir diğer yandan aslında Somali'nin istikrarını da egemenliğini de destekliyor. Bu anlamda katkı sunmaya devam ediyor. Zira ülkemiz tarafından eğitilen Somali güvenlik güçleri terörle mücadele faaliyetlerini kendi sorumlulukları çerçevesinde etkin bir şekilde icra ediyor. Bu anlamda Türkiye'nin özellikle Somali'nin terörle mücadele kapasitesinin geliştirilmesine yine katkı sunmaya devam edeceği belirtildi. Ve son başlık yine İran'da yaşanan başlık üzerine. Zira A B D-İran hattında yaşanabilecek olası kriz daha da tırmanırsa orada bir insani krizin yaşanabileceği ve insani kriz yaşandıktan sonra da özellikle Türkiye'nin güvenliği noktasında bazı iddialar ortaya atılmıştı. Türkiye bu anlamda tedbirini aldı mı, tampon bölge oluşturdu mu, e, bunun yönde hazırlıklar var şeklinde iddialar ortaya atılmıştı. Bu iddialara da bakanlık kaynakları yanıt verdi. Türkiye olarak bölgemizde gerginlik ve çatışma istemiyoruz ifadeleri kullanıldı. Yaşanabilecek olumsuzluklara karşı da devletimizin ilgili kurumlarıyla koordineli olarak gerekli tüm tedbirler alınmaktadır ifadeleri kullanıldı diyelim ve sözü bu noktadan size bırakalım.